Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi şimdi sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Sizler için Aralık ayına özel şöyle aşk ilişki açılımı <laughs> oluşturacağım efendim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Önce partnerinizin duygu durumuna bakacağım. Daha sonra, daha doğrusu genel duygu durumuna bakacağım partnerinizin. Daha sonra size karşı olan hissine, e, duygularına bakacağız ve sonrasında da sizin ne yapmanız gerektiğiyle ilgili e, kartımızdan, kartlarımızdan kopya alacağım. Ama şu kameramı biraz şöyle uzaklaştırmak istiyorum. Görüş açısını biraz böyle açalım. Ve sevgili Başaklar, sizler için kartlarımı karıştırmaya başladım. Aralık ayında partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak? Genel enerjisi ne yönde olacak? Önce buna bakacağız. Lütfen sizler de hem kartlarıma hem partnerinize iyice bir konsantre olun. Bu arada evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Çünkü e, partner duygu durumuna baktığımızı unutmayın lütfen. Şimdi sevgili Başaklar, hazırsanız partnerinizin Aralık ayı için genel duygu durumuna özel kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz efendim. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Ben birebir kendi ilişkimle ilgili açılım istiyorum diyorsanız bana mesaj atabilirsiniz. Evet, şimdi partnerin genel duygu durumuna bakacak olursak Aralık ayına böyle bir hayal kırıklığıyla başlamış gibi bir şey onu üzmüş, e, hayatındaki bir gelişme ya da gelişemeyen şey e, onu böyle bir üzmüş, bir kendi kabuğuna çekilmiş, bir içine çekilmiş gibi görünüyor. Şu anki e, enerjisi bu yönde, biraz böyle kendi dünyasında, e, kendi içinde verdiği bazı mücadeleler var. E, bunlarla biraz boğuşuyor gibi görünüyor açıkçası. Ama e, bu durum aralığın ortasından sonra değişeceğe de benziyor. Ayrıca böyle bir arada kalmışlık hissediyor. Bir konu üzerinde e, arada kalmışlık hissi olabilir bu. İki insan arasında kalma hissi olabilir ama burada iki insan arasında dediğimde hemen şöyle düşünmeyin, yani ben ve başkası arasında mı kaldı? Hayır, ondan bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim şey örneğin aile bireylerinden birilerinin arasında kalma. Örneğin iki arkadaşın arasında kalma. Böyle bir durumdan bahsediyorum. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Biraz bunun da sıkıntısını yaşayacak. Bir karar vermekte zorlanacak. Bir böyle arada kaldım ben şimdi ne yapayım diyecek. Yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal enerjisini bir süre taşıyacak. Ama dediğim gibi aralığın ikinci yarısı E, toparlanıyor. Aile ilişkilerini toparlıyor. Sizinle ilgili bir sorun varsa, yani ilişkinizde bir sorun varsa bu durum toparlanıyor. E, ailesiyle, göbek bağı ile ilgili bazı sıkıntıları varsa bu durum toparlanıyor. E, ve hayatında olumlu, pozitif anlamda söylüyorum, aralığın sonuna doğru e, güzel gelişmeler oluyor. Başarıya çok açık. Yani örneğin çalışan birisi ise işinde başarıya çok açık, okuyorsa okulunda başarıya çok açık, e, yaptığı hobiler varsa onlarla ilgili başarıya çok açık. Bu anlamda da güzel bir enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Aralığa ilk giriş ve o on günlük süreç onu biraz e, sarsacak gibi ama sonrasında kesinlikle toparlayacak gibi görünüyor partneriniz sevgili Başaklar. Şimdi size karşı olan duygusuna bakalım. Genel ruh hali böyleyken size karşı nasıl hissedecek? Size karşı e, yansıması ne olacak bu ruh halinin? Bir de ona bakalım. Ama elbette bunun genel bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. Bunu her videomda hatırlatıyorum. Bilenler o sebeple lütfen ama lütfen yükselen burçlarını ve mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı sevgili Başaklar. Hazırsanız size olan duygu durumuna bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ya bu, bu nedense birkaç <laughs> burçta daha çıktı. Bir, bir kızgınlık, bir öfke enerjisi çıkıyor. Sizin de partnerinizde böyle bir enerji var. Şimdi bir konuda inatlaşıyorsunuz yüksek ihtimalle. Ee, partneriniz bu konuyu biraz uzatabilir sevgili Başaklar. Yani neyde inatlaşıyorsanız onunla, hangi konuda böyle e, bir sürtüşme yaşa- yaşıyorsanız bu durumu biraz uzatabilir gibi görünüyor. Çok alttan alacak gibi durmuyor açıkçası. Ee, bu uzatmanın ya da bu alttan almamanın altında aslında başka sebepler de var. Şimdi hayatında, yani partnerinizin hayatında ailesiyle alakalı da bazı e, sorumluluklar mı diyeyim ya da sıkıntılar mı diyeyim bilemiyorum. Çok da sıkıntı gibi değil ama böyle daha çok sorumluluk gibi, bazı sorumlulukları var gibi. E, bunların çok farkında olan bir partneriniz var ve e, aranızdaki sürtüşme neyden kaynaklıysa, özellikle ailesel bir durumla, durumdan kaynaklıysa e, bu konuyu uzatır gibi duruyor, bilginiz olsun. Yani aileyle alakalı bir sıkıntınız varsa ya da bir anlaşmazlığınız varsa bu durumu uzatır gibi duruyor. E, hatta bu durumu onun uzaması da onu sinirlendirir gibi duruyor. Bilginiz olsun. Çünkü bakın agresif bir enerjisi de var.
Ee, dediğim gibi bu birkaç burçta daha çıktı bu agresif enerji. Bunun biraz gökyüzü hareketleriyle yine ilgili olduğunu da düşünmeye başladım açıkçası. Ee, ama hani öfkesinden e, payınıza düşeni <laughs> almak istemiyorsanız, ne konuda inatlaşıyorsanız belki bir tık böyle alttan almanız gerekebilir. Ee, ama bu şu demek değil, bu kişi beni düşünmüyor mu, bu kişi beni sevmiyor mu? Aksine bu kişi sizi çok düşünüyor. Aksine bu kişi sizi seviyor. Ee, ama yani çok böyle alttan almaya meyilli bir partneriniz yok yani sevgili Başaklar. Söylemeye çalıştım bu aslında. Aranızdaki sorunlarla ilgili ya da çözmeye çalıştığınız konularla ilgili çok böyle olgunluk yapıp alttan alacak bir partner değil bu. Hatta bazı konularda da çok dik başlı görünüyor. Ee, ve hani böyle üzerine de giderseniz agresif tutumuyla karşılaşırsınız gibi duruyor. Sizi düşünüyor ve seviyor olmasına rağmen. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. İstiyorum. Bence tam yerine geldik. Benim birebir yaptığım enerji çalışmaları ve sevgi bağı çalışmaları var. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılıyor. Bazen büyü gibi düşünülüyor ama asla öyle değil. Tamamen bir enerji çalışması. Sizin enerjinizi partnerinize aktarıyoruz. Sizi daha çok düşünüp özlemesini, hatta böyle inatlaşmalarda biraz alttan almasını sağlıyoruz. Ee, bu çalışmanın detaylarını Telveci Kız Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Hatta Instagram kullanıyorsanız mutlaka hesabımı takip alın. Çünkü orada da ara ara hem canlı yayınlar açıyorum hem orada da güzel içerikler üretiyorum. Ve bu çalışmalarla ilgili daha fazla detay veriyorum. Ve yine bu çalışmayla ilgilenirim diyorsanız bana mesaj atabilirsiniz sevgili Başaklar. Şimdi siz ne yapmalısınız? Bakalım partner böyleyken, yani inadım inat derken ee, siz ne yapmalısınız? Kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak? Hazırsanız hemen şöyle bakalım. Hmm. Ay siz de asabisiniz ya. Sizde de böyle bir asabiyet var. Yani şimdi siz de bazı şeylerin egosunu yapıyor gibi duruyorsunuz açıkçası. Yani aranızdaki mevzu büyük ihtimalle zaten hani dediğimiz türden, incir çekirdeğini doldurmayacak türden. Ee, siz sadece bunu kendi içinizde biraz böyle abartmış, biraz böyle inada bindirmiş gibi duruyorsunuz. Yani ego ıı, yapmışsınız ama ego yapmak ya da e, agresife bağlamak, sizin de onun agresifliğine agresif bir şekilde cevap vermeniz, bakın bu ilişkiyi sıkıntıya sokar. Öfkeyle kalkarsanız zararla oturursunuz diyor. Bunu yapmayın diyor. Ego yapmayın. Ee, onun o öfkeli enerjisine onun gibi karşılık vermeyin. Siz birbirinizle olmayı, Seven, birbirinden keyif alan, e, hakikaten böyle aslında birbirine bağlı bir çift gibi görünüyorsunuz. Aranızı bozan şeyler dediğim gibi sadece gereksiz inat, gereksiz inatlaşma, gereksiz ego, gereksiz çatışmalar zaten. Ki eminim ki şu açılımdan anladığım kadarıyla aranızdaki mevzu öyle hani ciddi bir mevzuda değil, gereksiz tartışmalar dediğim gibi uzayıp gidiyor. Partner biraz dik başlı, partner biraz inat, siz biraz ego yapıyorsunuz. Ee, partner bu ara biraz agresifleşebilir. Sizde de öyle bir enerji var ama bunu yapmayın. Yani ilişkinin akıbeti, iyi anlamdaki akıbeti için bunu yapmak e, sıkıntılı. Bilginiz olsun. Hemen şöyle üç tane daha kart çekelim. Bakalım son üç kartımız bize ne anlatacak ve toparlamış olalım. Bu arada kartlar o kadar kayıyor ki o yüzden çok yavaş ve dikkatli karıştırmaya başlıyorum. Ama şey çalışıyorum. Ama e, biraz da karıştırmak istiyorum ki daha iyi bir rehberlik alabilelim. Şöyle hazırsanız küsmeyin sevgili Başaklar. Küsmeyin, alınmayın, gitmeyin, arkanızı dönmeyin. Yani ona trip atmayın. Evet, partner şu anda biraz dengesiz. Evet, bazı dengesiz halleri var ve bu e, ciddi anlamda sizin de gözünüze batıyor. Ama partnerin sorumlulukları var diyor. Yani şimdi aileyle ilgili yine, bakın yine aileyle ilgili bazı sorumluluklar var ki e, belli ki onun böyle omuzlarına da ağır gelmeye başlamış bu sorumluluklar. E, siz de küserseniz, siz de trip atarsanız, siz de e, olumsuz anlamda karşılık verirseniz partnerin dengesi hepten şaşar. Evet, bir dengesizlik var, bir duygularda böyle gel git var, bir anlamlandıramıyorsunuz bazı şeyleri ama e, hakikaten sorumlulukları biraz omuzlarına ağır gelmeye başladığı için hmm, belki de böyle dengesiz tavırlar sergiliyor. Bakın bu kişi sizi dediğim gibi seviyor, düşünüyor. Ee, bu inat tavrından onun da vazgeçmesini diliyorum. Ama siz de gereksiz trip atmayın. Özellikle gereksiz ego lütfen yapmayın diyorum. Daha doğrusu kartlar böyle söylüyor. Ee, dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere efendim. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için beni desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Ee, beğenilerinizle ve yorumlarınızla elbette bunu yapabilirsiniz. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.